Mondial TVS. Bir de burada CF Moto var ama onların scooter modeli olduğunu zannetmiyorum gençler. Uğur Motorlu Araçlar UMA'nın çatısı altındaki Mondial ve TVS'ye bakacağız şimdi. Şu en baştan başlayalım. Bak diğer markalarda hep örnek gösterdim, referans verdiğim. O videoları seyrederseniz anlayacaksınız ne dediğimi. Şu kasa Mondial'in geçen sene de satılan Road Boy modeli. Bir tanıtım etiketi var ama şeffaf yaptıkları için altını sizin görmeniz biraz zor. 125 cc bir model Road Boy. Uzun boyuyla, uzun şasesiyle böyle değişik enteresan bir model. Henüz inceleme şansı bulamadım ama yeni değil. Geçen sene de vardı. Mondial'in Road Boy modeli. Yanında Scooty 125 var. Yine göstereyim diyeceğim. Siz okuyamayacaksınız etiketi. Daha tutayım ya, belki okursunuz. Kim bilir. Bu da 125 cc zaten üzerinde yazıyor. Scooty 125. Daha böyle bir off-road tarzı spor görünümlü. Hatta ön formu da BMW GS'e böyle hafif andırmışlar bak. Oradan biraz dizayn çalma olmuş. Scooty 125 ufak çaplı biraz spor bir model. Hava soğutmalı. Road Boy sıvı soğutmalı olduğunu hatırlıyorum. Yanlış olmasın, evet. Bunun radyatörü var. Bu sıvı soğutmalı Road Boy. Onun yanında yakın zamanda tanıtımını yaptığım Mondial Strada 125 var. PCX'i çok andıran, PCX'den esinlenmiş. Şu önden de göstereyim. Kanalda tanıtım var gençler. Seyredebilirsiniz. Mondial Strada 125. Onun yanında Resivo'nun bu tahmin ediyorum 125 cc versiyonu. Evet. Görebildiğiniz kadar göstereyim. 125 Resivo. Yine B ehliyete uygunluğu olsun diye renkleri, etiketleri, dizaynı böyle canlı canlı Resivo'nun 125. Arkada da 250'si var şimdi. Onu da göstereceğim size. ADV Scooter ailemizden <coughs> affedersiniz. Yeni üyesi Resivo 125. Birazdan geleceğim 250'sine de. Lavinia Pro. Bu da 125 cc olsa gerek. Evet. Görebiliyorsanız göstereyim. Şeffaf etiketler. Lavinia'yı da henüz tanıtma şansım, inceleme şansım olmadı. Geçen seneki fuarda vardı galiba. Bu sene de getirmişler. Lavinia Pro. Bunun yanında bir elektrikli model var. Evet. Şimdi dönelim arkaya.
Bu bir elektrikli model. Bu hemen bakıyoruz. Ha, Lavinia 125. Aynısının böyle petrol rengi gibi. Bakın bahsediyorum size. Bu da 250 cc versiyonu Resivo'nun. Biraz önce yani kasa olarak 125'te hemen hemen hiçbir farkları yok. Onun yanında Fury 110 var. Yine bir Honda Spacy klonu. Yani göstergeleri bile Honda Spacy'ye çok benzetilmiş. Ondan sonra başka scooter var mı? Dönüyoruz arkaya. Wing var. Wing'i çekmiş miydim? Gösterdim ben size galiba. Yetimoğlu'da onun videosunu, tanıtım videosunu çekmiştim. 50 cc Wing modeli. Böyle değişik güzel kadifemsi bir süetimsi de değilmiş. Ona görünüş olarak benziyor ama daha böyle kayganca bir şey var. Sele kaplaması var. Bu 50 cc modelimiz. Onun yanında senelerdir satılan 50 ZNU var. 50 cc retro klasik bol kromlu nikelajlı 50 ZNU. Onun yanında bir 50 cc modelimiz daha var. Bunun ismi neymiş? Şuradan tam okuyalım. Virago. Bunu da tanıtımını yapmadım ben. Denk gelmedi. Mondial'in Virago. Aslında bu şey. O meşhur Revival'in ikinci versiyonu bu. İsim değişmiş ama yani Revival'in ikinci jenerasyonu bu. Önden baktığınız zaman şuradan Mondial Revival'i, o efsanevi Revival'i şuradan hatırlayacaksınızdır şu ön tasarımdan. Onun yanında Turismo 50 var. Yani hala daha 50 cc modeller var. Çıkıyor. Yani azalmış. Tabii 125 daha ağırlıklı olmuş markalarda. Ama 50 cc'de hala 2-3 modelle her markada böyle bir ürün yelpazesinde mevcut. Turismo 50. Göstergelerini göstermiş olayım. Bir yandan da etrafa bakıyorum. Başka benzinli scooter modeli var mı? Kaçırmayalım diye. Yok. Mondial'in scooter modeli böyle. Hemen yana geçiyorum. TVS'ye. Çünkü aynı çatı altındalar. Jüpiter. Bak bu Jüpiter'in 110 cc olanıydı tahmin ediyorum. Bakayım. Evet, tahmin ediyorum bu eski 110 cc olanı. Jüpiter'in 110 cc olanı. Senelerdir satılıyor zaten. Şu da Jüpiter'in 125 cc modeli. Bunu da henüz size tanıtma fırsatım olmadı. Göstergelerini şöyle göstermiş olayım. Bu TVS Jüpiter 125. Bunlar Türkiye'de montajlanıyor gençler tahmin ediyorum. UMA'nın Aydın Nazilli'deki fabrikasında montajlanıyor. Onun dışında yine geçenlerde yakın zamanda size bak şu rengini de göstereyim Jüpiter 125'in. Ntorq 125. Ntorq 125. Bunu geçenlerde zaten size tanıttım. 3 sübaplı modeli.
Beşinde scooter.
Merhabalar.
Merhaba abi. Nasılsınız?
Sağ olun. Çekim yapıyorum bir yandan.
Abi kusura bakmayın böldüysem.
Ha, estağfurullah.
Bunu size geçenlerde tanıtmıştım. Ntorq'un 125 cc olanı. Enteresan 3 valfli, 3 sübaplı bir motoru var bunun. Bu da yine 110'luk TVS olsa gerek. Evet, yanında 125 yazmadığına göre eski kasalı Jüpiter 110 hala satışta, öyle anlaşılıyor. Yani bugün Mondial TVS'yi size beraber tanıtmış oldum. İkisi bir arada olmuş olsun böyle Uğur motorlu araçlar bünyesindeki bu iki markada böyle.